Ne yapalım, kısmet olur, olur böyle şey.
Ateş Bey, babanız bunu gönderdi.
Aha. Yine neyin peşinde bu herif ya?
İyi akşamlar.
Neymiş o Ateş?
Bilmiyorum Celal amca.
Yine neyimizi almanın peşinde acaba?
Herkesin bir zayıf noktası vardır ve sevgi her zaman kazanmaz. Celal amca.
Herkesin bir zayıf noktası vardır. Ve sevgi her zaman kazanmaz. Herife bak ya.
Terbiyesiz herif.
Baba. Ben... Ö- özür dilerim.
Aman Ayşen!
Çekil. Öyle git. Al bunu yukarı çık, yok et bunu. Yasemin koş.
Tamam geç.
Ayaklarını, ayaklarını, ayaklarını önce. Tamam sen yatır. Ah kızım. Ayşen.
Bir şey yok mu?
Allah kahretmesin sizi. Ama ben biliyordum başımıza geleceği.
Ayşen. Ayşen soğan koklatmak lazım. Koş soğan getir koş.
Tamam Saadet teyzeciğim, bir sakin olun.
Kızım. Dur açıyor açıyor gözlerini. Geldi. Geliyor kendine dur.
Baba.
Canım.
Baba ben...
Ayşen tamam, yorma kendini, sakin ol.
Baba ben seni üzmek...
Ayşen, Ayşen tamam. Yorma kendini. Tamam sakin ol.
Tamam kızım, üzülme falan, hiçbir şey yok. Rahat ol sen, sakin.
Heh, geldi. Soğan geldi. Dur. Dur.
Oğlum ne soğanı şimdi ya?
Ya sen bir karışmasan olmuyor mu?
Ayşen.
Enişte.
Özür dilerim.
Ayşen tamam. Geçti. Geçti. Sakin ol.
Tamam kızım, özür dileyecek bir şey yok. Tamam, sen topla kendini.
Ay tansiyonu mu düştü acaba, limonlu su yapsak?
Kız insan bayıldığı için özür diler mi? Sen de bu aralar iyice hassas oldun, çıktın başımıza ha.
Korkuttum sizi.
Yavaş, yavaş, yavaş.
gel, Gel güzelim.
Otur yavrum.
Ayşe, hadi gel sen de yukarı çıkalım. Sen de dinlen, kendine gelirsin ha.
Abla gayet iyiyim. Hiç merak etme tamam, bir an böyle bir gittim, iyiyim.
Ama olur mu kızım? Ya yığılıp kaldın kolumuzda. Hadi, hadi birlikte gidiyoruz.
Anneciğim, anneciğim gerçekten iyiyim. Merak etmeyin tamam. Zaten yorgunum, ben çıkarım.
Ama olmaz ki kızım.
Tamam Perihan.
bak.
Tamam, gitme kızın üzerine. İyiyim diyorsa iyi. Tamam. Hadi güzel kızım, sen git odana. Dinlen biraz, uzan. Hiçbir şeyle kendine dert etme, tamam mı? Her şey olacağına varır. Hadi yavrum.
İşte, iyisin değil mi?
İyiyim ablacığım, iyiyim. Enişte.
E, tabii. Narindir benim Ayşe. Bu kadar olayı o da kaldıramadı tabii.
Yok yok. Başka bir iş var bu işin altında da ben çözeceğim. O, o iş bende, merak etmeyin siz.
Ya baba bu kız istemedi ama şimdi bir doktora götürmek lazım değil mi bunu?
Ya.
Yok kayınço. Soğanı koklayınca baksana nasıl zıpladı kalktı. Narindir falan ama aslında güçlü kızdır. Asıl soğanı kokladıktan sonra bayılması lazımdı.
Şüpim, vallahi yatağa almayacağım seni o kokuyla. Bırak şu soğanı be.
Ben bu yaşananlardan dolayı babam adına özür dilerim. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler yavrum, iyi geceler.
Ya gerçek aşksan?